Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizinle bugün Swamp ATTCAKK/İYİİİİ yeni bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Dördüncü bölümünü çekiyoruz. Yanımda kuzenim.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? Ee, şimdi e, Swamp ATTCAKK/İYİİİİ dördüncü bölümünü oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Dün yeğenim vardı arkadaşlar, o gitti. Yerine kuzenim geldi. Çağırdım, kırmadı beni. Oynuyoruz arkadaşlar.
Açılıyor arkadaşlar. Şimdi bir beş dakika bekleyin. Ne? <laughs> Bu ne lan?
Öf, reklam bir arada. onuncu bölümde kalmıştık sanırım.
Evet, onuncu bölümde kalmışız.
Kalmışlar. Sen yoktun.
Kalmışlar.
Şarj çıktı.
Çok iyi ha. Çok iyi.
Evet arkadaşlar, tamam diyelim. Y dosyaları. Bu da bütün güçlerimizi aldı. Tamam mı Ali?
Evet.
Bu oyunu biliyorsundur. Duymuşsundur bu oyunu. Şöyle eşyalarımızı geri alıyoruz. Teker teker gelince eşyalarımızı geri alıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten biz size, biz, size anlatmıştım ben birinci bölümde. Birinci bölümde arkadaşlar yeğenim yoktu. Sadece ben vardım. İkinci bölümde de yeğenim yoktu. Sadece ben vardım. üç ve dörtte yeğenim vardı. Yok, üçüncü bölümde yeğenim vardı. Dördüncü bölümde kuzenimle çekiyorum şu an.
Silahla geliyor.
Haberiniz olsun. Öldür şunu. Evet arkadaşlar, oyuna multi gelmedi. Oyuna multi multiplayer yani oyuna Ocak ayında gelecekmiş. Öyle olunca da yeğenim şey kuzenim tableti geldiği zaman da multiplayer oynayacağız. Swamp ATTCAK/İYİİİ. Bu tarafa gelmiş gerçekten.
Evet, gelir.
Alalım şunu da, değil mi? Evet, devam ediyoruz ve şunu.
Ben oynamıyorum. Ee, evet.
Evet.
İşte şu Şu salak şeyleri öldürüyoruz.
kritik.
Ee, gelen onun
Uf, hadi uf uf hadi vur vur.
Uf, vur, Şu önden geliyor geliyor geliyor, öldür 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 öldür.
uf, otuz iki tane
En sonunda uf uf.
Ya oğlum uf, Allah senin bin belanı versin. Ha, dur dur, şunlar öyle, şunlar çok pezevenk. Dur oğlum, dur dur. Heh, otuz iki tane bunu aldım.
otuz ikiden fazla kullandım.
Evet arkadaşlar, bitirdik. Şöyle şunu da şöyle sıkalım.
Evet, taramalı tüfeğimizle sıktık daha demin. Şu it herifler şeyleriyle geliyor. Şu it herif de bize sıkıyor.
Tipe bak.
Tipini tipi nasılsa anlamadım artık. Evet, kazandık.
Evet. Kazandık, kilidi açık. Kurbağa sinekleri öldürecek. Şuraya koyuyorlar sanırım. Sinekleri sıkacak yani.
Koyalım.
Sonra seninle uğraşacağız ya. Evet arkadaşlar, seviye on tamam.
on bire geçiyoruz.
Landa on bire geçiyoruz.
İyi çekil daha. Bu ne lan? İkide bir reklam çıkıyor.
İnternetten iyiyiz ya. İnternete bağlıyız ya. İnternet kesiliyor, şey oluyor.
Öf, bu ne ya, neye gireyim?
Hadi ya. Bak hele ya.
Evet arkadaşlar, biraz sonra YouTube'a atacağız bu şeyimizi.
Evet. Devam et. Silahın, silahını yükselterek çoklu öldürme sikkeleri alma şansını arttırır. Silahımızı daha büyük şarjör yapalım mı?
Yapalım.
Paramız çok. Bir tane daha yapalım. Tamam. Yeter. Para da yok zaten. on bir oynayalım ve videomuzu burada noktalayalım.
Evet.
on birinci bölümde oynayalım arkadaşlar.
Şey.
Sonra diğer bölüm arkadaşlar beşinci bölüm. on iki ve on üç, on üçüncü bölüm oynayacağız. Kuzenim çekecek onu. Haberiniz olsun. Bunu da bir saat sonra çekeceğiz onu.
Neyi?
beşinci bölüm.
He, beşinci bölüm.
Sen oynayacaksın.
Kurbağa yoktur.
E, kurbağa ne yok?
Evet arkadaşlar, kurbağa vermedi.
Biz kurbağa koymayı unuttuk. Unuttuk herhalde.
Herhalde de. Şu gidiyor. Şurada geliyor, şurada geliyor.
Dur bir dakika, dolsun.
Hı, beynine tavayı takmış geliyor.
Dolsun. <laughs> Dur dolsun.
Takacaksın. Şurada patlayacak biraz sonra eşek herif. Şöyle geliyor. Şunlar da beyinlerini takmış geliyor.
<laughs> Salaklar ya. Hop hadi.
Şu da geliyor. Aha, o biraz sonra aa, kritik kritik. Öldü hele şükür.
Öldürdük değil mi onu?
<laughs> Suyun dibine bayıldı.
Benim alttan vuracak.
Ördek geliyor. Bunlar, bunları hiç sevmiyorum.
Köstebek.
Köstebekler geliyor. Önlerinde onlar testereyle.
Testereyle. Testere. <laughs> Evet arkadaşlar. Oyun uuu dört yüz on altı tane varmış lan. Bana ne söylemişsin Ali Fırat?
Daha demin gördüm ben de.
<laughs>
Aha, bu sefer de kas takmışlar. Tava takıp geliyorlar. Ne, ne yapacaklar, ne işlerine geldiler.
Çok pezevenkler bunlar.
Evet, o ne ara dört yüz on iki tane olmuştu. dört yüz kaç tane?
Ne?
Şu şey taramalı tüfek.
üç yüz yetmişlerde bir şeydi.
Bence dört yüz değil ama işte ne olacak, öldü. Şunlar öldü de.
Ha.
Gelirler ha, gelirler, gelirler ha.
Geber la üf. Heh, bitti.
Aferin. Evet, bu burada noktalıyoruz arkadaşlar.
Dur la. Hediye çok geliyor. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir daha sizi görmek istemiyorum.
Oyunsuz kalmayın.
<laughs>